Çalışmak imandan gelir. Hayırlı Ramazanlar.
Sonra kalmak için her gün davul çalınır. Hayırlı Ramazanlar.
Tak bir gelip kış geldi, soframıza aş geldi. Gözünüz aydın olsun, Ramazan ayı hoş geldi. Hayırlı Ramazanlar.
Bereketi hanemize, hoşgörüsü gönüllerimize, sabrı ruhumuza da olsun. Hayırlı Ramazanlar. Allah dualarımızı kabul etsin inşallah. Hayırlı Ramazanlar.
Oruç hem vücudumuza hem de ruhumuza şifadır. Hayırlı Ramazanlar.
Orucumuzu kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar.
Ramazan ayınız mübarek olsun. Sağlık, huzur ve bereket getirsin. Hayırlı Ramazanlar.
11 ayın sultanı hoş geldin Ramazan. Herkese hayırlı Ramazanlar tüm İslam alemine olsun.
Ramazanlık birlik beraberliktir. Hayırlı Ramazanlar bütün dostlarıma.
Dualarınız kabul, sofralarınız bereketli olsun. Hayırlı Ramazanlar.